Evet, yine meslekler ünitesinden devam ediyoruz. Birinci soruya bakıyorum. Bir taksi şoförü demiş ve boşluk bırakmış. O insanları alır ve arabayla bir yerlere bırakır. Bir taksi şoförünün yapabileceği eylemlerden birini seçmemiz gerekiyor. Bu yüzden B seçeneğinde araba sürebilir seçeneği doğru cevabı bize verir. Evet, ikinci soruda diyor ki bir meslek grubundan bahsediyor. Bizim okulda çok meşguldür diyor ve onlar sıkı çalışıyor diyor. Okulda olabilecek meslek gruplarından birini seçmemiz gerekiyor. Bu yüzden öğretmenler bizim için en doğru seçenektir. Evet, ben bir enstrümanı çok güzel çalabilirim demiş ve ben bir şeyim. Şimdi burada bir meslek grubu seçmemiz gerekiyor ki enstrümanı çok güzel çalabilsin. O yüzden müzisyenim olan D seçeneğini işaretliyoruz. Evet, dördüncü soruda demiş ki ben bir terziyim, ben yapabilirim demiş. Terzinin yapabileceği eylemlerden birini seçmemiz gerekiyor. Bu yüzden A seçeneğinde elbiseler yapabilirim bize doğru seçeneği verir. Evet, verilen açıklamalara göre aşağıdaki meslek eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diyor. Şimdi Azra'nın kurduğu altı çizili cümleye baktığımız zaman o çoğu zaman bir şeyler öğretebilir diyor. Bu yüzden öğretme kategorisine dahil öğretmen mesleğini seçiyoruz. Samet'e bakıyoruz. Samet de diyor ki o mobilyaları dizayn etmeyi yani oluşturmayı sever diyor. Buradan onun marangoz olduğunu anlayabiliyoruz. Deniz'in kurduğu yemekleri pişirmeyi sever cümlesinden de bir aşçı olduğunu ya da bir şef olduğunu anlayabiliyoruz. Bu yüzden öğretmen, marangoz ve şef seçeneği olan D'yi işaretliyorum. Tabloya göre aşağıdaki seçeneklerinden hangisi yanlıştır demiş. Evet, C seçeneğine bakıyorum. En yakın arkadaşım ve ben aynı ayda doğduk diyor. Bakıyorum ben October'da doğmuşum ama en yakın arkadaşım September'da doğmuş. Bu yüzden bunlar aynı değildir. Çünkü September, Eylül, October, Ekim'i verir. Grafikte verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bu soruda aslında bütün seçeneklerimiz doğru bir anlatım veriyor. Ama C seçeneğinde being a police şeklinde kullandığımız için kalıp, kalıp halde E kullanılmadığı için burada gramer olarak bir hata yapıldığını görüyoruz. Bu yüzden C seçeneği yanlıştır diyoruz. Cümledeki boşluğa hangi seçenekteki ifade getirilmelidir demiş. O bir şeydir, birçok şey satar diyor. Birçok şey satan ne olabilir? Satış görevlisi olabilir. Bu yüzden salesperson işaretliyoruz. Evet, dokuzuncu soruya bakıyorum. Boşluğa getirilmesi gereken ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, onun bir mühendis olduğunu söylemiş. O bir mühendistir demiş. Mühendisin yapabileceği, yapma yeteneğine sahip olduğu bir eylemi seçmem gerekiyor. Bu yüzden A seçeneğinde yani evler inşa edebilir bize en doğru yanıtı verir.
Paragrafa göre aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir demiş. Evet, bakıyorum altını çizdiğimiz cümlede diyor ki bir öğretmen, bir şef, bir diyor binada çalışabilir diyor. Şimdi bakıyorum C seçeneğinde de kapalı bir alan diyor. Evet, binalar kapalı alan olduğu için öğretmenler kapalı bir alanda çalışır. Doğru bir çıkarımdır. Bu yüzden C seçeneğini işaretliyorum. Verilen bilgilere göre doktor ve hemşire arasındaki benzerlik nedir? Altı çizili cümlelere bakarsak ikisi de hastanede çalıştığını söylüyor. Bu yüzden working place yani çalışma yerleri ortak özellikleri olduğu için doğru seçeneğimiz C seçeneğidir diyorum. Evet, burada bir diyalog karşımıza çıkıyor. Verilen diyaloğa göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, ilk seçeneğimizde demiş ki Anna'nın iki tane mesleği var ve bu mesleklerden sadece bir tanesinde çalışabilir diyor. Evet, bunu da zaten Anna'nın kurduğu altı çizili kısımda bunlardan bir tanesinde sadece çalışabilirim cümlesi destekleyici bir cümledir. Evet, B seçeneğinde diyor ki Bill bir restoranda çalışmanın bir, e, kıyafet firmasında çalışmaktan daha iyi olduğunu düşündüğünü söylüyor. Evet, yine altını çizdiğimiz cümleye baktığımız zaman bence bir restoranda çalışmalısın cümlesi B seçeneğini destekleyici bir niteliktedir. C'de de diyor ki bir, e, şeyde kıyafet dükkanında çok fazla ım, bahşiş alamazsın diyor C seçeneğinde. Evet, yine Bill'in kurduğunda da bir restoranda bahşiş alabilirsin dediğinde o zaman ben bir kıyafet sektöründe çok fazla bahşiş olmadığını anlıyorum. D seçeneğinde de, e, Anna'nın bir restoranda çalışmak, çalışmanın sıkıcı olduğunu düşündüğünü söylüyor. Ama böyle bir ifade bulunmadığı için D seçeneği yanlış bir seçenektir diyorum. Evet, verilen boşluğa hangi ifade getirilmelidir diyor. Bir mimar ne yapabilir diye sormuş. Bir mimar tabii ki binaların planlarını çizebilir. Bu yüzden D seçeneğini bir mimarın yapabileceği bir iştir. Evet, verilen soruyu parçalara göre cevaplayınız demiş. Linda ne zaman bir müzisyen oldu demiş. Hemen altını çizdiğimiz cümleye bakıyorum. iki bin on yılında bir müzisyen olduğunu anlıyorum. Bu yüzden Bursa seçeneği doğru seçeneğimizdir. Parçaya göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi yanlıştır demiş. A seçeneğinde Linda'nın gitar çalmadığını söylüyor. Evet, Linda piyano çalıyordu. Altını çizdiğimiz yere bakacak olursak. Evet, ikincide diyor ki yeni şarkıları bir stüdyoda yazar diyor. Evet, yine altını çizdiğimiz ve B yazdığımız yere bakacak olursak o da yeni şarkılarını bir stüdyoda yazdığını söylüyor zaten. C seçeneğine baktığımız zaman da saat yedide konser salonuna piyano çalmak için gittiğini söylüyor. Yine altını çizdiğimiz kısma baktığımız zaman konser salonuna yedide gittiğini görebiliyoruz. Burada da zaten piyano çaldığını anlayabiliriz. D seçeneğinde piyanoyu iki bin onda öğrendiğini söylüyor. Böyle bir ifade bulunmamaktadır.
Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Evet, bakıyorum A seçeneğinde öğrencilerin yüzde otuz beşi öğretmen olmak ister diyor. Bakıyoruz tabloda, evet yüzde otuz beş öğretmen olmak istiyor. Bu yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir diyorum. Evet, Berat bir nokta noktadır. O uçak kullanmayı çok sever. Havaalanında çalışır, çok fazla seyahat eder diyor. Buraya en uygun meslek grubu pilot olduğu için C seçeneği doğru seçeneğimizdir diyorum. Evet, yukarıda verilen meslek eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi ikiyi D ile eşleştirmiş. ikinin açıklamasına bakıyoruz. Diyor ki o bir ordudadır diyor. Savaşlarda dövüşür ve insanları korur diyor. Bunların özellikleri bir askerin özellikleri, yani soldier'ın özellikleri. Ama eşleştirdiği D'ye baktığımız zaman suçluları ve kapkaççıları yakalayabilir diyor. Bu da bir polisin özelliği olduğu için askerle polis aynı meslek grubu olmadığından yanlış bir eşleşme vardır diyorum. Yukarıdaki tabloda verilen bilgileri eşleşmeyen seçeneği işaretleyiniz demiş. Şimdi bakıyorum D seçeneğinde Natalie'nin yaptığı işe bakıyorum. Evet, Natalie'nin yaptığı işler binaları dizayn etmek, yani binaları tasarlamak. Evet, bu da doğru bir eşleşme değil çünkü fotoğrafa baktığım zaman onun bir kuaför olduğunu görüyorum. Yanlış eşleşme olduğu için Denizli'yi işaretliyorum. Yukarıdaki tabloya göre yanlış olan seçeneği işaretleyiniz demiş. Evet, Arthur'un bir fotoğrafçı olduğunu ve fotoğraf çektiğini söylemiş. Ama Arthur'un yaptığı işe bakarsak onun bir mimar olduğunu, pardon, onun bir mühendis olduğunu anlayabiliriz. Bu yüzden yanlış bir açıklama vardır diyoruz ve bu yüzden Bursa seçeneğini işaretliyoruz.